Bugün de Altın Silsile'nin on dördüncü halkası Muhammed Baba Semâsî Hazretleri var. bin üç yüz otuz beş yılında vefat etmiş bu güzel zat. Ondan bir iki menkıbeyi inşallah sizlerle paylaşmak istiyorum. Semâsî Hazretleri üstadı ile birlikte Harezm'e gitti. Seyr-i sülûkünü tamamlayıp onun halifelerinden, yani ders vekillerinden birisi oldu. Sonra Semâsî köyüne dönüp feyizli sohbetleriyle halkı irşada başladı. Sohbetlerden istifadenin adeta birinci şartını ifade sadedinde de şöyle buyurdular. Haya sahibi ve gayretli kişi sohbette her sözü kendi üzerine alıp bir ders çıkarır. Bir zaman bir evladımız gelirdi böyle babasıyla beraber sohbete. Eve gidince dermiş ki, ya Abdullah hocam hep bana sohbet etti bugün. Halbuki ben ortadan konuşuyorum. Yani ufak bir delikanlı, yani belki on on iki yaşlarında ama bütün sohbeti sanki ona kendisine özel yapmışın gibi hatırlarmış. O da güzel bir şey. Hani bazısı der ki, ya hoca efendi bana bir şey söylemedi der bugün der yani. Filanı kastetti der. Yani oradan birisine takıntısı vardı. Siz orada bir şeyden bahsedersiniz. O da onu bir kulda ayıp olarak görüyordur. Bu bana söylendi demez de onu filana söyledi der. Halbuki Muhammed Baba Semâsî Hazretleri diyor ki, sohbetten istifadenin ana şartı bir, haya ve edeple sohbeti dinlemek. İkincisi de sohbetteki her sözü bu söz bana söylendi diye anlamak. Dışarıya söylenmedi yani. Burada biz dışarıya konuşmuyoruz hiç. Biz kendimize konuşuyoruz. Hatta da sözü önce kendimize söylüyoruz yani. <laughs> Evet. Sözü önce yine kendimize söylüyoruz. İkinci bir husus, bu çok meşhur bir menkıbedir e, kıymetli kardeşlerim. Şah-ı Nakşibend Hazretleri rahmetullahi aleyh Muhammed Baba Semasi'nin misafiri oluyor bir gün. Yani halbuki Şah-ı Nakşibend Hazretleri Emir Külal'den intikal etmiş manevi ama Baba Semâsî Hazretleri'nde bir gün ziyaretine gitmişler. Gece orada misafir kalıyorlar. Olur ya insan haline böyle bazen coşku gelir, heyecan gelir. Açıyor ellerini. Allah'ım diyor, bana gelecek her türlü belalara karşı bana dayanma gücü ver. Böyle gece kendini öyle adeta belalara karşı bir dayanak bulmak istemiş herhalde. Sonra sabah oluyor. Baba Semâsî Hazretleri bu büyük zatı sofrasına oturuyor. O hiçbir şey söylemeden diyor ki bak evladım, ben sana bir dua etsem olur mu? Buyurun efendim. Duanı şöyle yapacaksın. İlahi bu zayıf kulunu fadlu kereminle razı olduğun işlere muvaffak eyle. Evet.
Böyle dua edeceksin diyor. İlahi bu zayıf kulunu fazlu kereminle razı olduğun işlere muvaffak eyle. Bizim de bu akşam duamız bu olsun. İlahi bizleri fazlu kereminle razı olduğun işlere muvaffak eyle diye. Sonra devam ediyor Hazret. Eğer Hak Teala bir dostuna bela gönderirse ona gereken kuvveti de lütuf ve inayetiyle ihsan eder zaten. Hikmetini ona açıklar. İnsanın doğrudan doğruya bela istemesi, imtihan istemesi doğru değildir. Hatta edep dışıdır diyor Hazret. Yani böyle hani kaldıramayacağın bir yükün altına girme. Kendini bağlama. Evet. İnsanın bela istemesi doğru değildir. Edep ve hürmette de kusur etmemek lazım. Yani sen edebinle, e, ondan sonra hürmetinle Cenab-ı Hakk'ın huzurunda güzel bir kul olmaya gayret et. Yoksa kendi kendine, kendi kendini bir kılıcın altına sokma. Yoksa sonra dayanamazsın. Onun için hani Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir sözü vardır. Der ki, ateş İbrahimleri bilir. Sen İbrahim olmadan sakın elini ateşe sokma, yakar bak. Hani İbrahim Aleyhisselam ateşte yanmamış, acaba ben de yanmaz mıyım deyip de öyle küstahlık etme. Tamam mı? Ateş kimi yakacağını, kimin yakmayacağını bilir. Eğer sende İbrahim'i bir vasıf yoksa, yani Cebrail bile geldiğinde hani sana yardım olur mu deyince, yok, ateşi kim yaktırıyor ki? O yaktıran söndürür isterse yani. Ey Cebrail, sen ne yapacaksın ki? Ben melekten bile yardım istemiyorum. İşte istiğna dediğimiz bu güzel. İffet dediğimiz bu. Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'a o duyguyu vermiş değerli kardeşlerim. Onun için de İbrahim olmadan sen sakın elini ateşe sokma, yakar diyor Hazreti Mevlana. O bakımdan kıymetli kardeşlerimiz, hakikaten Hakk'ın makbulü güzel kullar olmak, ilahi kanunların içerisinde bu hayatı yaşamak gerekir. Evet, ilahi kanunların içerisinde bu hayatı yaşamak gerek. Sünnetullah dediğimiz, adetullah dediğimiz sınırların dışına çıkarsa insan, o zaman gerçekten e, sonra altından kalkamadığı işlerin içine girmiş olur. Sonra da bu defa da şikayete başlar. Beni niye yaktı bu ateş, başıma bu işler niye geldi diye. Hatta merhum Mahmud Sami Efendi Hazretleri'nin onu teyiden hatırıma geldi şimdi. Sohbetlerinde çok hatırlattığı bir husus vardır. El belâ'u müvekkelün bil mantık. Yani belalar çok zaman insanın dilinden gelir. Konuşur, sonra da onunla da imtihan olur. Onun için Rabbimizden e, Baba Semâsî Hazretleri'nin buyurduğu dua ile tekrar niyaz ederiz ki Rabbimiz razı olduğu işlere bizleri muvaffak eylesin.